Evet değerli dostlar, güzel insanlar, herkese merhabalar. Selamun aleyküm. Nasılsınız, iyi misiniz? Ee, bu iki şirket gerçekten inanılmaz bir şirket. Yani e, bize kısa vadede, orta vadede, uzun vadede ciddi anlamda para kazandıracak potansiyeli en yüksek şirketlerden bir tanesidir. Tamam mı? Birincisi Türk Hava Yolları, ikincisi daha yüksek potansiyeli var. Onu da anlatmaya çalışacağım. O yüzden e, bu videoyu baştan sona kadar izlerseniz beni mutlu edersiniz. Hemen şimdi beğeni tuşuna da basarsanız beni daha çok mutlu edersiniz. Takip etmeleriniz varsa takip etmeyi de unutmasınlar. Şimdi değerli dostlar, yolculuğumuz milyonerlikle başlayacak. Öyle umut ediyoruz. Elbette kendi bilgimiz dahilinde olan şeyleri paylaşmaya çalışacağız. Ve genel itibariyle buradaki son günlerdeki hareketinin nelerden kaynaklandığını da belirtmek gerekiyor. Şimdi öncelikle hisse temel analiz programından bu şirketin bir yol haritasını zaten daha önceki seviyelerde zaman diliminde paylaşmıştık. Şirketi zaten beni takip edenler varsa bu şirketin kaç T L bir ederi olduğunu son bilançoyla beraber bunu zaten biliyorlar. Şimdi değerli dostlar, iki bin on iki aylık bilançolar zayıf geliyor. Bakın dönemselliğin etkisiyle zayıf geldiğini söyleyebiliyoruz. Yani iki bin yirmi üçün dokuzuncu döneminde bilançolar daha güçlüdür, altı daha güçlüdür, dokuz en güçlüdür, on iki zayıftır. Ondan sonra birinci çeyrek zayıftır, yani üç aylıklar zayıftır. O yüzden bunlara dikkat etmek gerekiyor. Ee, şimdi o yüzden bilançoda yarın öbürsü gün şöyle düzensiz hareketler e, görür isek şaşmamak gerekiyor. Bunlar mevsimselliğin etkisinde, yani doğanın kanunlarında olan bir şey. Şimdi yaz aylarında insanlar seyahat etmeyi seviyor. Kış aylarında evinde oturuyorlar. Çoluk çocuklarıyla vakit geçiriyorlar. Bunu temel bir dayanağı budur. Yani tamamıyla e, günümüz şartlarında değerlendirecek olursak bunun en büyük nedenlerden e, bir tanesi olduğunu bilmek gerekiyor. Şimdi gelelim teknik yol haritasına. Şimdi bu şirketin gelebilecek seviyeleri var mı? Elbette ki var. Şimdi değerli dostlar, size iki tane rakam söyleyeceğim. Orta vade, uzun vade ve e, çok uzun vadede sizi milyoner yapabilecek seviyeler var mı yok mu? Paranıza göre elbette. Bir diğer şirket daha potansiyeli yüksek olduğunu da belirtmek istiyorum. O yüzden o tarafı da iyi dinlendirmek gerekiyor. Şimdi iki yüz altmış sekiz, hatta şimdi itibariyle iki yüz altmış yedi bölgesine gelebilecek her seviye kısa vade ve orta vade için alım fırsatı olarak değerlendirmek gerekiyor. Bu arada diğer üç videoda yüksek sesle konuşmama Yüksek sesle konuşmamdan ötürü sesim biraz şey oldu, yani kötü oldu, etkilendi. O yüzden özür diliyorum sizden. Saçma sapan konuşabiliriz. Şimdi iki yüz altmış yedi bölgesi gelebilecek en güzel seviyelerden bir tanesi. İkincisi ise bu şirket iki yüz kırk beş bölgesi. Bu şirketin gelebilecek her seviyesi alım fırsatı olarak değerlendirmek gerekiyor. Keza şuradaki buton güç toplama evresi, mal toplama bölgesi. Nedir? Güç toplama evresi, mal toplama süreci. Bunu bir kere anlamak gerekiyor. Bu süre zarfı içerisinde küçük yatırımcıyı dökmek için keza bunu kim yapacak? Yabancıların takas oranına baktığımızda yabancı oranı zaten düşüyor. Bunu kim yapacak? Bizim yatırım fonları yapacak. Şimdi e, borsada gerçekten ucuz şirket bulmak çok zor. O yüzden e, bu yatırım fonları bu şirketi gerçekten güzel seviyelerde toplamak için iki yüz altmış yedi bölgesine, iki yüz kırk beş bölgesi biraz daha uzak gibi duruyor ama iki yüz altmış yedi bölgelerine getirmeye çalışıyor. Keza iki günlük grafiğe baktığımızda iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi. yirmi gün bir aylık süre zarfı içerisinde, hatta haftalık bazda bakalım. Şunu da alsak bir, iki, üç, dört, beş. beş haftadır, neredeyse bir aydan fazladır bu şirketi buradaki seviyelerde tutmaya çalışıyor. Niye? Yatırımcıyı bezdirmek istiyorlar. Yatırımcının elindeki malları toplamak istiyorlar. Bunu kim yapıyor? Yatırım fonları yapıyor. Fonlar. Fonlar, fonlar. Bu fonları yöneten adamlar var ya. O yüzden yarın öbürsü gün inanılmaz derecede fon girişleri olabilecek. Bunlar birçok fonlar birbirleriyle anlaşmalılar. Evet arkadaşlar, anlaşmalılar. Bakın sen bunları şimdi karışma. Bunları portföye alma. Zaten bizim portföylerimiz açıklandığı an itibariyle bunlar bizim portföyümüzde olmayacak ya da satıcı tarafında olduğumuzu gösterecekler. Bazıları söylüyorum ha, hepsi bunu yapmıyor elbette. O yüzden bunlar evet bu şirketin e, potansiyelinin düşük olduğunu görecekler. Sonra elindeki malları satacaklar ve benle sen biz iki fon almaya çalışacağız. Çünkü bu şirketin ederi üç yüz yetmiş hatta dört yüzlü bölgeler seviyeleri olarak karşımıza çıkacak. O yüzden burada mal alan adam iki yüz altmış yedi iki yüz kırk beş bölgesinde mal alan adam yarın öbürsü gün üç yüzün üstünde üç yüz on yedi üç yüz yetmiş bölgesinde malını rahat bir şekilde herkese satabilecek. Bak bunu iyi anlayın arkadaşlar. Bak bunu iyi anlayın. Bunu hiçbir teknik analizci, hiçbir temel analizci, hiçbir video öğreten, içerik öğreten, borsayla ilgilenen adam bunu sana söylemez.
Söylemez abi. Bunu bilmek gerekiyor. Ben küçük, küçük yatırımcı dostuyum. Bunu bilmek gerekiyor. Elbette iki yüz kırk beşin altında kapanışlar gelirse bir zahmet stop loss olacaksın. Tamam mı? Bu büyük şirket olduğu için daha rahat konuşuyorum. Büyük, bir sonraki şirket biraz daha küçük olacak. Oradan biraz daha dikkatli konuşacağım. Daha yüksek getirisi var. Daha kısa vadede daha yüksek prim yapabilme potansiyeli var. O yüzden daha dikkatli konuşacağım. Ama bu büyük şirket Türkiye'nin gururu olan şirketten bahsettiğimiz için bence S P K ceza vermek yerine ödül de vermek <laughs> gerekiyor diye düşünüyorum tabii. Yani kısacası iki yüz altmış yedi bölgesinde ya zaten o seviyelerde. Ya a, a buralar alım bölgeleri ya, anlatabiliyor muyum? Yarın öbürsü gün üç yüz yirmi üç, iki yüz yetmiş, üç yüz yetmiş ve dört yüz bölgesinde kademeli bir şekilde burada malı topladığın seviyede burada aldığın malı buralarda kusacaksın işte. Onlar da öyle yapacak. Şimdi bir diğer şirketimiz yine şaşıracaksınız. Aynı sektör. Hocam mevsimselliğin etkisinden dolayı bilançolar zayıf gelebilir dediniz. Gelecektir de keza. E ama şimdi ne oldu? Nasıl olacak? Şimdi e, Pegasus'ta durum bu şekilde arkadaşlar. Şimdi şurası kırılım gerçekleştiğinde Twitter'da paylaştık ya da katılda da yine aynı şekilde. Dedik arkadaşlar toplayabildiğiniz kadar toplayacaksınız. Yani burada teknik analiz, temel analizciler söylüyor, yani analistler söylüyor. Bunu deme hakkım yok elbette. Ya buralarda bu kırılım geldikten sonra işte teknik analizciler, temel analizciler birleştiler. yedi yüz bölgesi kırıldıktan sonra bu şirketin ederi bin yüz, bin üç yüz, bin dört yüzlü seviyeler olarak karşımıza çıkacaktır demişlerdi. Şimdi değerli dostlar biliyorsunuz ki e, bedelsiz de açıkladı bu şirket. Bedelsiz açıkladıktan sonra şirketi basmaya çalışıyorlar. Burada alanlar altı yüz kırk seviyesinde alan adamlar sekiz yüz T L'den satıyorlar. Yersen, yersen. İşte Yakup Ekenoğlu'nun bu videoyu, videosunu gören adamlar e, önümüzdeki altı aylık süre zarfı içerisinde, yedi aylık süre zarfı içerisinde dua edeceklerini düşünüyorum. Elbette küfür edebilme ihtimaliniz de yüksektir. Onu da elbette ne yapıyoruz? Değerlendiriyoruz. Yani bekliyorum açıkçası. Şimdi değerli dostlar alım bölgesi anlamında iki yüz altmış altı bölgesi, hatta ya iki yüz altmış beş de olur. iki yüz altmış beş bölgesi gelebilecek her seviye alım fırsatı olarak değerlendirilebilir. Şimdi burada inanılmaz bir mal çıkışı olduğunu görebiliyoruz. Keza son günlerde baktığımızda Pegasus Yabancı takas oranı tarihi zirvelere doğru gittiğini görüyoruz. Tamam mı? yirmi beşlerden şu an yirmi altı virgül yetmiş üç bölgesine kadar güzel bir mal toplamış. Ve hisse senedi fiyatından ayrı ayrışmış. Yani farklı ayrışmış. O yüzden yabancı takas oranının burada ilgileri arttığını, yatırım fonlarında bir şekilde olaya dahil olabilme ihtimali var. Kısa vadedeki bu geri çekilme kesinlikle kendi nezdimde söylüyorum, alım fırsatı olarak değerlendirmek gerekiyor. iki yüz altmış beş bölge pardon yedi yüz altmış beş bölgesine gelebilecek her seviye yarın öbür gün bin üç yüz bin yüz seviyeleri için alım fırsatı olacaktır. Tabi bu bölünecek de. E, bu bölünme süreci elbette sancılı bir süreç. iki ay, üç ay bazen bekletiyor. E, bu iki aylık, üç aylık süre zarfı içerisinde e, burada bekletirler mi, getirirler mi buraya onu da bilmiyorum. Ki e, getirirlerse yedi yüz altmış beş bölgesine, yani yatın kalkın dua edin. Yani bu şirketin gelebilecek her seviyesi alım fırsatıdır. Çünkü yarın öbürsü gün bin üç yüz, bin dört yüz, bin beş yüz, bin altı yüzlü seviyelerde satabilmek için. E şimdi sekiz yüz T L dediğimizde dört yüz, işte iki yüz, e, yarın öbürsü gün hisse senedi yani yüz T L'den bölünse, ya Allah bir bereket versin, bu da yine iki yüz T L'ye kadar gidebilecek potansiyeli var. Tamam mı? O yüzden bu aşamaya kadar kademeli bir şekilde bakın Cuma günü yüzde üçe yakın bir düşüş de gerçekleşti. Bunlar önemli şeyler değil. Yarın öbürsü gün sen buralarda alırsın, iki yüz altmış beş bölgesine gelir. Yine bir şey değil. Yarın öbürsü gün iki yüz altmış beş bölgesinde alırsın bu şirketi iki yüz altı yüz yetmiş bölgesine kadar da getirebilirler. Tamam mı? Adamlar yapmak isterse yaparlar. Bunlar nedir efendim? Alım fırsatı olarak kademeli bir şekilde. Burada yüz K mı aldın? Burada görür isen ki geleceğini sanmıyorum ama olabilir de, burası borsadır. Endeks düşerse elbette daha kötü seviyeleri de görebilme ihtimali var. altı yüz yetmiş bölgesinde burada yüz K aldıysam burada iki yüz K alırım. Toplamda üç yüz K olur. Maliyetim de iki yüz, yedi yüz T L olur. Tamam mı? Daha aşağısına gelirse bu sefer parayı daha fazla basacak. Yarın öbürsü gün bin altı yüzlü bölgesinde satabilmek için altı yüz ve yedi yüz bölgesinde inanılmaz mal alman gerekiyor. Keza bu da yüzde yüzden fazla bir prim demek. O yüzden orta ve uzun vadede Pegasus, bakın T A V Havalimanları o kadar anlattım ki, bakın T A V Havalimanlarını o kadar anlattım ki, yani inanılmaz ya arkadaşlar. Yani bunlar er baba yiğidin harcı değil elbette. Yani öyle anlattım ki Yani e, bunları teker teker bakın burada bile paylaşmışız. Burada bile paylaşmışız. Bak TAV Havalimanları.
Biraz da hisse değerleme itibariyle biraz böyle detaya
Bak o zaman yüz T L'deydi.
Detaya indiğimizde değerli dostlar, burada finansal yatırımlara baktığımızda beş milyar üç yüz otuz altı milyon seviyesinde finansal yatırım e, varmış. Mevcut çarpan ederine göre şirketin olması gereken ederi iki yüz bir T L olarak karşımıza çıkıyor. İleriye dönük ederimiz de iki yüz on bir T L olarak karşımıza yine çıktığını söyleyebiliriz. Yani üç aşağı beş yukarı bu şirketin ortalama ederi yüzde seksen.
Yani bunları paylaştık. Yani şimdi o kısa vadede bunu gitti ve ciddi anlamda bir rally yaşadı. Bilançosu da güzeldi. E şimdi bunları teker teker anlattık. Bak bu bölgedeyken anlattık, paylaştık. YouTube katılda paylaştık, sizlere paylaştık. Pardon, şunu kapatayım. Evet, şunu kapatayım. Evet. Ya burada, buradaki seviyelerde gidebileceğini adımız kadar biliyorduk. E sonra şimdi e, gidebilecek daha yol haritası da var. Anlatabiliyor muyum? E şimdi önemli olan kötüyken, işler kötüymüş gibi yansıtılırken, yabancılar satarken, yatırım fonları satarken, işte e, seni panik durumuna sokarken burada birilerinin alması gerekiyor. Kim? Senin gibi adamlar. Bu videoyu izleyenler, Yakup Ekenoğlu'nu takip edenler, Haplı Bilgiler sayfasını takip edenler bu oyuna gelmemesi gerekiyor. Ne yapması gerekiyor? Buralarda alacak, alacak, alacak. Ha burada satacak ya da uzun vadede üç yüz T L'leri görecek. Normal ederi elbette son günlerdeki bilanço bazlı baktığımızda şirketin ederini yine ne yaptık? Paylaşmaya çalıştık. Oradan da bakabilirsiniz. Yeni güncel hedefimiz kaç T L'dir? Yani üç yüz T L'leri görebilme ihtimali elbette ki mevcuttur. Önümüzdeki zaman dilimi içerisinde kısa vadedeki geri dönüşler de alım fırsatı olarak değerlendirilebilir. O da yüz kırk T L. Yani onu anlatmaya çalışıyorum. İşler kötüyken, satışlar gelir iken, yatırım fonları satar iken ne yapmak gerekiyor? Alım yapmak gerekiyor ki yarın öbürsü gün böyle tavan serileri yaptığında yüzde dörtler, yüzde beşler, yüzde altılar, o zaman senin kardeşin abi çok basitti diyecek ya. Borsa nimettir diyecek ya. İyi şirket diyecek abi ya diyecek. E bin beş yüz bin altı yüzlü seviyelere gittikten sonra mı alacaksın? Ki sen almayacaksın. Niye? Çünkü sen burada yedi yüz altmış beş sekiz yüz bölgesinde zaten mal almışsın ve şu an kısa vadede. Daha önce de paylaştığımız seviyelerde altı yüz yetmişli bölgesinde zaten dünya kadar mal almışsın. O yüzden senin yapman gereken buradaki süreyi beklemek ve tarihi zirveler, sonra tarihi zirveler, sonra tarihi zirveleri beklemek. E bu da Allah bin bereket versin dedirtir. Tamam mı? Yani Allah bin bereket versin dedirtir.
Tabii bunlar yatırım tavsiyesi değildir. Al sat tut tavsiyesi değildir değerli dostlar. Yani bunları da bilmek gerektiğini düşünüyorum. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu iki şirket yarın öbürsü gün, yani ikisini de almak sıkıntılıdır arkadaşlar. Onu anlatmaya çalışıyorum. Yani bu sektörden alacaksanız bir tanesini alın. Türk Hava Yolları, Pegasus. Türk Hava Yolları marka değeri olarak daha iyi ama Pegasus da temel bilanço verilerine göre, tabii yeni bilanço gelmediği için eski bilançolar için konuşuyorum. Daha ucuz, daha prim potansiyeli var. Çarpan olarak da önümüzdeki zaman dilimi içerisinde bir anda işler yolunda gittiğinde kendini daha belli edecek şirketlerden bir tanesidir. Keza T A V Havalimanları da şu an sektör ortalamasına göre, hatta kendi ortalamalarına göre çok uygun olduğunu da söyleyebiliriz. Şirket artık yavaş yavaş kar etmeye başladı ya. Ya o kar ediyor, kar. İyi, güzel şeyler bunlar. Pegasus, T A V Havalimanlarını hala çok beğeniyorum. Onun videosunu paylaştım yakın dönemde. O yüzden bu gitmeyenler için, T A V Havalimanları, Türk Hava Yolları için söylüyorum. Gitmemişse burada da biraz bir, bir tanesi seç. Ya Pegasus mu, Türk Hava Yolları mu? Hocam sen olsan hangisini olsa? Benim için fark etmez. İkisi de benim gözümde eşittir. Bende Pegasus varsa kanımda Türk Hava Yolları vardır. Ya da T A V Havalimanları vardır. Ya da Çelebi vardır. Fark etmez. Yani bunların bir şeyi sıralaması yok. Çünkü sektör olarak ucuzdur. Sektör olarak ucuzdur. Türkiye dünyanın en fazla turist çeken ülkeleri sıralamasında ilk dörtte. Valla yani o yüzden bunlar önemli. Önemli bilgiler. Bunlara dikkat edin. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bu videoyu beğenirseniz beni mutlu edersiniz. Takip etmeyenleriniz varsa takip etmeyi unutmasınlar.